Hepinize günaydın canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim ben de Allah'a şükür. Bugün tam tamına 8 tane çıkışımız vardı. 4'ü, dur, 5'i bende, 3'ü annemdeydi. Ve öğleden önce hepsini bitirdik. Evet, o yüzden size çıkışları çekemedim. Birden çıkışlara saldırdık sabah. Gelir gelmez meydan işimizi yaptıktan sonra dedik öğlene kadar bitirmemiz lazım. Şansımıza da 8 çıkışın 8'i de çıkmıştı. Yani çıktı mı böyle kolaylık oluyor. Hemen yapıveriyoruz. Hani ama çıkmadı mı öğleden sonraya kalıyor. O zaman bizi zorluyor. Bu sefer öyle olmadı. 8'i de çıktı. Allah'ım işimizi kolaylaştırdı. Öğlene kadar bitirdik yani. Yemeğimizi yedik geldik şimdi. <clears throat> Menüde ne vardı onu da söyleyeyim. Size de akşam yemeği için falan yarına bir güne fikir olur. Tarhana çorbası, pirinç pilavı ve patatesli, biberli, karışık but vardı. Yani tavuk yemeği vardı. Daha sonra salata çeşitlerimiz vardı ve yoğurt vardı. Bu kadardı. Daha ne olsun, Allah bin bereket versin. Karnımızı doyurduk. Geldik şimdi. Birazcık dinleneceğiz. Dinlenme saatimiz 12'den 1'e kadar biliyorsunuz. Çıkışları da bitirdiğimiz için vallahi 1'e kadar dinleneceğim bu sefer. Ve sizinle bir konu hakkında konuşacağım ama o konu hakkında konuşmadan önce bir şey göstereceğim. Bakın annem neler yapmış. Ve evde dün işten gittikten sonra evde akşamüstü yapmış. Ve yaptıklarından da buraya da getirmiş. Öğlen yemeğe gittiğimiz için yiyemedik ama saat 3 gibi 3'te, yani saat 3'te bir daha dinlenme saatimiz var. O sırada acıkmış oluyoruz illaki. O zaman yeriz. Bakın poğaça yapmış. Neli kadek bu poğaça?
Peynirli ıspanak da var ama.
Peynirli ve ıspanaklı poğaçaymış. Şimdi annem bunu yaparken videosunu çekmiş evinde.
Videosunu attım. He, onu da bu.
Ve şimdi bu poğaçanın videosunu izleyin.
Ama yaparken değil, yaptıktan sonra.
Gelin. Ha, son halini çekmiş sizlere.
Yaparken şey demedim ben. He.
Onu bir izleyin, gelin. Hemen bir konu konuşacağım sizlerle birlikte.
Gece yaptığım için çekemedim.
Hadi bakalım izleyin nasıl olmuş.
Evet. İşten gelince gece poğaça yaptım. Bu şekilde. İçine ıspanak ve peynir var içinde. Yumuşacık, ne güzel oldular. Bu şekilde.
Mayasız kabartma tozuyla zeytinyağı, yumurta, yoğurt, kabartma tozu. 3 malzeme ile 5 dakikada poğaçalar hazır. Hakşim'e de götüreyim yarın. Orada yesin. Çay var, kahve var. Otelde de her şey elimizin altında. İçeriz. Poğaçayla poğaça da yeriz.
Evet canlarım, annemin poğaça tarifini izlediniz gördüğünüz gibi.
Hani poğaça tarifi mi var?
Nasıl olmuş?
Aa, şefimiz geldi.
Yorumlarınızı bekliyorum. Annem iş çıkışı poğaça yapmış şefim de poğaça getirmiş bakın.
Kahve içtim.
4 tanecik var. Size de nasip oldu. Kaynanamız seviyormuş.
Evet. Mayasız yaptım.
Şimdi sevmesin.
Akşam da yaptım.
Sevmesini çünkü kayınvalidesi vefat ettiği için Allah rahmet eylesin.
Afiyet olsun. Su kaynatacağız bakalım.
Şefimize de çok güzel yorumlar geldi.
He şefim diyemedin
Ay teşekkür ederim.
Çok tatlı
Valla.
şefime ya hakime.
dediler. Söyledim birazına da çok tatlı dediler.
Devdin mi?
Arada çıksın dediler.
Evet.
Çok güzelmiş dediler.
Çok iyi şefiniz var dediler.
Öyle yorumlar da geldi yani.
Selam söyle çok dediler.
Evet.
Mersi.
Yazmışlar gördüm.
<laughs>
Benden de selam söyle herkese.
Ve aleyküm selam. Bu şekilde canlarım. <clears throat> Biz şimdi bir dinlenme saatimiz, dinlenelim. Sonra görüşürüz. Evet canlarım, şefimiz gitti şimdi. Ben de sizinle konuşmak istediğim konuyu konuşacağım. Biliyorsunuz son günlerde gündemde olan TOKİ evleri hakkında konuşacağım. Çok bir bilgi sahibi değilim aslında ama bildiğim kadarıyla bir şeyler söyleyeceğim. Bana da birisi yorum yapmıştı ki siz de TOKİ'ye yazılsanıza falan diye. Vallahi biz de bir adım attık bakalım. İnşallah hayırlısı neyse o olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
TOKİ'ye başvurduk.
Bilgisi olanlar yazsın.
Evet, bilgisi olanlar asıl beni bu konuda da bilgilendirirse çok sevinirim. Ben sadece yaptığım şeyleri söyleyeceğim. E-Devlet'ten TC'nizin son rakamına göre günleri var. O günlerde başvuru yapabiliyorsunuz. Ben de Cuma günü, evet, Cuma günü başvurumu yaptım. Zaten orada her şeyi seni yönlendiriyor. Şuraya tıkla, buraya tıkla diye. Başvurumu yaptım. Genç kategorisinde yaptım ben. 18 ile 30 yaş arasındaysanız genç kategorisine başvuru yapabiliyorsunuz. Zaten orada kategorilere ayrılmış. Genç, emekli, gazi, yakınları falan galiba. Ondan sonra diğer diye. İşte gençlere 50 bin, diğer kişilere 50 bin, işte emeklilere daha az galiba. Öyle bir kategoriler vardı. Ben de genç olanına tıkladım.
Daha sonrasında işte başvurunuzu yaptığınızda gün içerisinde mesaj geliyor sizlere. Başvuru parası ödemeniz gerekiyor. Başvuru parası da 500 TL. Bana da sabah başvurdum. Akşam saat 7'de geldi mesaj. Sizin adınıza hemen bankadan, Halk Bankası'ndan hesap açıyorlar. Kendi adınıza, yani başvuran kişinin adına. Bana işte mesaj geldi bu hesaba, bir de gün vermişler. 2-3 gündü galiba. 2-3 gün içerisinde 500 TL yatırın diye. Ben de hemen 7, saat 7 idi yatırayım dedim. Hemen yatırdım. Allah'tan vardı para. Hemen yatırdım ama kabul etmediler. Mesai saati dışında olduğu için galiba. Bugün sabah da gelir gelmez işe saat 8 olduktan sonra tekrar denedim. 500 TL'mi yatırdım. Yani TOKİ için başvuruda bulunmuş oldum. İnşallah, yani kafam aslında çok karıştı. Bir yandan çok çok çıkmasını istiyorum. Bir yandan da bilmiyorum, yani kafamda deli sorular var. İyi mi olur, kötü mü olur, yapabilir miyiz, nasıl yapacağız diye. Bir böyle sorular falan aldı gitti. Yani ev, öbürkü türlü ev sahibi olmak çok çok zor. Zaten durumları görüyorsunuz. Yani milyon olmuş evler, milyonu geçiyor. Nerede alacaksın? İmkanı yok. Ama bu işte 2 artı 1'ler 608 milyarmış. Ama bir gün içerisinde tekrar zam geldi deniliyor. 608'den 700 800'e mi? 700 kusur bine mi ne çıkmış? Sabit bir fiyatı yokmuş. Nasıl olacak vallahi bilmiyorum. Önden bir de eğer kurada çıkarsan peşinat vermen gerekiyormuş 60 milyar kadar. Ama zamlandığı için bu sefer de peşinat 70 milyar oldu deniliyor. Herkes farklı bir şey söylüyor. Kimisi öyle diyor, kimisi böyle diyor. Kimisi oturduğunda başlayacak para diyor, ödemeye diyor. Kimisi diyor sözleşme imzalandığında başlanacak diyor. Diyor da diyor yani. O yüzden net bir benim de size bir şey söyleyemiyorum. Söyleyebileceğim tek şey ev almak için biz de başvuru yaptık TOKİ'den. İnşallah çıkar. Çıkarsa bir şekilde bir yolunu bulup ödeme yapacağız. Yani mecbur. Şöyle düşünüyorum, yani buna başvurmasaydık da zaten kira ödüyoruz. Yani ama bu sefer TOKİ'den çıkarsa ya kendi evin olacak. 20 sene sonra o ev kendi evin olacak. Hadi yani 40 yaşında diyeyim kendi evim olmuş olacak. Tam rahat edeceğim zaman diye düşünüyorum. Zaten o zamandan sonra kira fiyatlarını düşünemiyorum bile. İyi, iyi yaptık. Bakalım hayırlısı inşallah çıkar. Sizden de dualarınızı da bekliyorum. Allah'ım bir kolaylık verir inşallah. Ödeme kolaylığı verir eğer çıkarsa. Şunu da söyleyeyim, zaten kura çekildiğinde eğer isminiz çıkmazsa o 500 TL'nizi de geri veriyorlarmış. Onu iyice araştırdım, geri veriyorlarmış. O da iyi. Geri vermeleri. Vermezlerse 500 TL çöp. Yani çöp olmuş olacak. İnşallah da verirler yani.
Böyle canlarım, yani bu TOKİ hakkında bilginiz var mı? Bilenleriniz var mı? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İnternetten araştırdığım kadarıyla biliyorum. Başvuru yaptık bakalım. Bizim şefimiz de başvuru yapmış. 2+1 için yapacağız eğer kura çıkarsa falan ne olursa. Çünkü 3+1 daha da yüksek fiyatı. Olsun ya, iki oda oluversin, iki göz oluversin. Yeter ki olsun, kendi evin olsun da daha sonrasını bir şekilde halledersin yani. Böyle başvuru yaptık biz de. Yani sevinemememin amacı bu. Bir de şey oluyormuş ya, memur maaşına göre ödeyeceğin taksit de değişiyormuş. Memur maaşına senede 2 kere zam geliyormuş galiba bir de. Nasıl olacak bunlar bilmiyorum vallahi. Normalde 2800 mü 2600 mü neydi aylık ödeme taksiti o peşinattan sonra. Buna göre zam gelirse de o ödeyeceğin fiyat da çıkacak. Sözleşmeden itibaren ödemeye başlarsan hem bu sefer ev kiranı ödemen gerekiyor hem onu ödemen gerekiyor. O da zorlayacak gibi. Vallahi bilmiyorum ya. Bir şeye başladık bakalım. Hayırlısı olsun yani. Devamı nasıl gelecek ben de bilmiyorum. Ama inşallah olur. Bir kendi evimiz olur bizim de. Bütün isteyenlere Allah'ım nasip etsin inşallah. Hayırlısı. Bir söyleyeyim dedim size de. Belki sizin de bir bilginiz vardır. Bana yardımcı olursunuz, yazarsınız yorumlarda diye. Hem de başvuru yaptığımızı da burada da duyurayım dedim. Ne zaman başvuru yaptığım falan unutmam. Hem tarihi yükledikten sonra görünüyor. Böyle canlarım. Hayırlısı olsun bakalım hakkımızda. İnşallah olur. Birazcık da yorgunluk var. Ondan bir modum düşük. Anladınız siz beni. <laughs> Şimdi bakalım devamını ne yaparım bilmiyorum videonun. Evet canlarım, saat şu an 3'e geldi. Gelmek üzere bir 5 dakika falan kaldı. 5-10 dakika. Ben işlerimi bitirdim. Koridorumu süpürdüm. Merdivenimi bir kat aşağı indirdim. Hepsini yaptım. Okey. Hatta müdürümüz geldi. Normalde kolay kolay müdürümüz yukarı çıkmaz. Şeflerimiz bakar ama bu sefer tam koridor süpürüyordum. Allah'tan <laughs> oturmuyordum yani. Tam o sırada müdürümüz geldi. Kolay gelsin Hakime dedi. Bitti mi işin dedi. Bitti müdürüm dedim. Tamam dedi, kolay gelsin dedi. Bir şey demedi Allah'tan. Ondan sonra diyecek bir şey kalmamıştı. Çünkü Allah'tan dediğim gibi yapmıştım. Merdivenimi falan silmiştim hepsini. Diyecekleri işleri hep yapmıştım. Ondan sonracığıma böyle yani. Şimdi işimiz bitti. Bir dinlenme saatimize giriyoruz. Annemin yaptığı poğaçalardan yiyeceğiz. Bir kahve yapar dinleniriz artık. Sanki TOKİ bana çıkmış gibi nasıl ödeyeceğimi düşünüyorum. Kafam ağrıyor. <laughs> Buna taktım kafayı da. İşte ben çok takıntılı bir insanım dedim ya. İyi mi ettim, kötü mü ettim başvurmakla. Sanki çıktı da. İşte yok önden peşinat ne yapacağız, ne edeceğiz, 20 yıl nasıl ödeyeceğiz, odur budur. Beynimin içi böyle çatlayacak yani, hiç abartısız. <laughs> Ya böyle şeyleri çok kafaya takıyorum ya. Keşke takamasam, elde değil ama illaki oluyor işte, mecbur ne yapacağım. Bu sefer hep kahve içmek isteyen ben. Bu sefer çay içeceğim canlarım. Dedim çay içeyim.
Aman bardaklar çok kaynar. Dur. Bir bardak daha geçirelim. İşte ben çay içeceğim. Anam da yeşil çay içmek istedi. Ona da yeşil çay yapıverdim gari. Ha, şöyle iki var. Aslında kartonda bir şey içmeyi hiç sevmiyorum. Hem zararlı hem de böyle nasıl diyeyim ya, değişik bir tat veriyor. Böyle ister kahve iç, ister çay iç. Hani o kartonda içtiğin için böyle değişik karton tadı alıyorsun.
Hakime çuval patladı.
<laughs> Çuval mı var anne otelde?
Neyse işte.
Poşette.
Ah o.
Şimdi çayımız hazır.
Patladı gitti Hakime.
Şöyle göstereyim sizlere, çayımız hazır. Burada brownie'miz var. 2-3 tane. Burada da poğaçalarımız. Şimdi birer tane yiyelim. Vallahi kendimize gelelim. Daha sonra eve gidince bir de ben evde temizlik yapacağım. Vallahi. Yani temizlik yapacağım. Odayı yani evi süpüreceğim. Oradan sonra sileceğim ki halılarım kurudu. Halılarımı geri sermem gerekiyor. Öyle. Anam da öyle üf püf deyip duruyor.
Çöplerin ağzını çözdüydüm.
Hadi ellerini yıka da gel gari hadi.
Annem bir sabun oldu.
Ben yıkadım ellerimi. Şekerimi atayım. Poğaçamı yiyeyim bakalım tadı nasılmış. Ah ah ah.
Ver şefim biraz da ver oğlum bakalım.
<laughs> O kadar işten söyledin ki anne. <laughs>
Aslında var ya, bütün hepiniz böyle yapmanız lazım.
He. Daha köpüklü suyu götürsünler ya.
Vallahi evet. Fıstık gibi olur ha.
İşiniz yok bu saatte, yapın işte oturacağınıza.
Ama şefim zaten
Niye
Biz şöyle biz stokarda öyle öyle çek öyle
yorulduk ya.
Herkesten niye azar işiteyim?
yağlatlar veririz geçer.
Kadir, çek bası getir.
Şimdi ne diyoruz? Çekecekten çekeceğiz mi?
He, çek bası getir.
Ne lan o?
Meyrem,
Hı.
Çek basıp getirelim.
koridor şeyini böyle yapacağım.
Neyini böyle yapacaksın?
Asansörü de böyle.
Köpükleyeceksin.
Ya yürü git işine, al şunu.
Yürü git işine mi?
Oğlum bir şey
Duydun değil mi? Çekiyorum, tamam.
Çek.
Tutarım zaptı.
Kayıt altında şefim. Sizin için kayıt altında her şey.
Böyle evvel bir film var, tutarım zaptı diyor hemen o gibi. Şimdi ben çekecek mi geçeyim?
Çek çek getir, çek çek ver çek.
Hadi Kader Hanım.
Mop yeterli gelmez mi?
Yok ya.
Aşağıda çekecek var mı arabamda, götürdün mü kız?
Tamam getir, mopu getir. Moplar verin gayrı.
Mopla veren bari.
Hepsini kaydettim şefim. Bunu gösteririz gerekli mercalara. <laughs>
Gerçek ilerledi. Kayma ha.
Ne yapıyorsun anne sen ya?
Başıma.
Kız kaycık.
Anam işi eğlenceye vuruyor.
Kendi kendine huy gidiyor.
Kız bir de gerçekten düşer de.
Hı.
Yarın hastanede.
Oh, pırıl pırıl oldu değil mi anne?
He bu.
Ne?
Şef diyor her gün sileceğiniz böyle diyor yani.
Ya işte bazı çöpler sulu oluyor.
Bir de bütün çöpleri buraya indiriyorsunuz ya.
Arabaları. Evet.
Evet.
Evet bir 5 kalıyor. Beşinkini de getirin hadi ben. <laughs>
Dönemle aşağı şimşek gibi bir gider. Ben çöp ederdim buna diye benim diyor kirlileri atıver diyor. Şimşek gibi tepeye çıktı.
Oh mis gibi mis.
Sabaha kadar yanında yaptım.
Tertemiz oldu.
Attırmamış diyor buna.
Oh oh mis mis.
Bu lekeler de çıkmıyor bu arada. Onlar yani böyle fayansın lekesi galiba bunlar rengi.
Oh mis mis.
Biz orada ceylan meylan olur.
Anne.
Çatır çatır
Hayır anne, oraya yapma.
Ben de korkuyorum oraya gelmesin mi?
Gelmesin gelmesin.
Bence de gelmesin.
Nereye getireyim?
Kız bez yok mu?
Bu
Şey yok mu?
Yok be, cereyan var orada kız.
Tabii ki var, görmüyor musun?
Anam, anam bismillahirrahmanirrahim.
Gözlü tutturur bak.
Git. Ha. Ne dedi?
Şey yok, şunu da çek,
Tamam mı?
Eski havlun yok mu?
şöyle de çek. Şöyle de çek. Pisen mi?
Dur.
Diskart havlun yok mu diskart? Onu koy bunun içine, koy bunun içine onu.
Gelsin. Bunu ha, kız suyu batırmaya mı?
Ya koy koy.
Hadi koydum.
O da pis evet, daha suyu çekiyor.
Şimdi arabaları süreceğiz, iz yapacağız.
Araba koymayın, araba herkes ofisine götürsün.
O araba değil.
Hayır şefim öyle deme gari olur.
Ayşe burada geçiyor ya, kat arabasını.
Buradan 1 liramı koydum.
Allah aşkına onu deme.
Vallahi sabah biz araba yok ki, bu da onların.
Herkesin dizleri yürümüyor.
İşte arkadan arabası geçiyor, bu da onların izleriyor.
Öyle deme şefim.
Kendi kendim şey demedim.
Yeter yeter.
O hisler uzak zaten 10 kere gidip geliyor.
Bu tepsiler fazla verdi. Valla bilmiyorum tamam mı?
<coughs> Yeter yeter.
Ben de kendim karşıya kadar şey oldum da bilmiyorum fazla tepsi biraz.
Baya parladı be. Ha? Oh hakime de süpürdü.
Öyle bunlar.
Şefim de biraz sürttü.
Sen de guruladın.
Ben de durulama gurulama işini yaptım.
İş dağılımı.
Herkesin eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Ne yapacağız bunları kız? Böyle içine attık da ya.
Hadi onu al yukarı kata çıkalım. Kimin katı var yukarıda?
Otelden bir...
Ve otelden çıktık.
Ne kadar yorulduk diyorum, hiç yorulmamış gibi gidiyoruz değil mi?
Evet, öyle oluyor otelden çıkınca.
Su içtim de geldim.
Biz otelden çıktık canlarım.
Bak bizim kızları görüyor musun?
Bugün de evet, bugün de işimiz bitti. Allah'ıma şükürler olsun. Yarına bakalım, Allah kerim. Ay, ne kadar güzel. Otelden çıkınca tekrardan hayata bağlanıyorum. <laughs> Bakalım evimize gidelim gidelim. Vallahi poğaçaları yedim ben, annemin poğaçalarını. Hiç karnım da aç değil ha. Evet canlarım, ben işten geldim. Allah'a şükürler olsun, eve geldim. Hemen ne yaptım onu göstereceğim ve söyleyeceğim sizlere. Acayip sıcak bu arada, ganter içinde kaldım. O yüzden hiç kendimi göstermeyeyim. Gelir gelmez hemen bir ilk önce sehpalarımı, gördüğünüz bütün her şeyi, komodinleri falan feşman hepsini bir güzel sildim. Daha sonrasında koltuğumu aynı şekilde sildim. Sonra da kırlentlerimin hepsini söktüm. Gördüğünüz gibi hepsini bir dedim yıkansın, tertemiz dedim, geri geçirir kullanırım. Çünkü kıl oldu, tüy oldu derken ne bileyim bir lekeleniyor, kirleniyor. Ne zamandır da yıkamamıştım. Yapmışken tam olsun dedim. Ondan dolayı bunların hepsini söktüm.
Makineye atacağım. Birazdan şu an makinede de iki tane battaniye çalışıyor. Yani böyle TV battaniyesi gibi diyeyim. Öyle kalınlardan değil. Onları da dışarıya sermiştik balkonda otururken. Dedim hani kirli kirli katlamayayım. Direkt makineye attım. Onları da şimdi bitirmek üzere. Bitirsin, kırlentleri falan yıkatacağım. Ve komple dip bucak süpürgeye tuttum. O yüzden çok yoruldum. Zaten bugün biliyorsunuz 8 tane çıkış yaptım. Daha yani ölmüş bitmişim ama dişini sık Hakime dedim, sen yaparsın. <laughs> Öylelikle her yeri, burayı dip bucak süpürdüm. Aynı şekilde koridorumuzu dip bucak süpürdüm. Mutfağı süpürdüm her yanını. Yatak odasını süpürdüm. Çıtırın odayı süpürdüm. Bu şekilde canlarım ve şimdi tertemiz bir temiz su yapıp tek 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 odaları pırıl pırıl tertemiz sirkeli suyla sileceğim. Ondan sonra da kuruduktan sonra da halılarım zaten tertemiz yıkandı ve kurudu. Onları da tertemiz sereceğim artık. Tamamdır. Sonra yine dip bucak yapılır. Bu kadar elimden anca bu kadar geliyor. Canlarım pırıl pırıl sildim her yeri. Şuna bakın ya Rabbim. Ay içime bir sindi bir sindi vallaha. Yani hiç sormayın gitsin. Her yer pırıl pırıl oldu. Sirkeli suyla bir güzel de sildim. Dediydim ya size. Vallahi içim rahatladı şimdi. Şurayı <laughs> sonradan bir kez daha bir şey kalmıştı. Onu aldım, ondan izi kalmış. Vallahi tertemiz oldu. Şimdi kurusun, halıları serme zamanı. Tezgahımı da pırıl pırıl yaptım canlarım. Ama öldüm bittim artık, benden finish. Halılarımızı da serdik. Şöyle göstereyim mutfağınkini. Bakar mısınız? Bembeyaz olmuş. Kar gibi vallahi. Çok güzel olmuş. Bayağıdır da yıkamıyorduk. İyi olmuş. Hemen salonunkini de, koridorunkini de göstereyim sizlere. Bakın. Kameradan daha belli değil ama normalde şu an pırıl pırıl görünüyor. Ve burası da oturma odası. Buraya da serdik halısını. <clears throat> Çok güzel olmamış mı canlarım? Güzel olmuş değil mi? Elimize kolumuza sağlık. Vallahi işten geldim. Bir de buraları hallettim gördüğünüz gibi. Şeyi de yatak odasına da durun halısını göstereyim. Şöyle buraya böyle dizlemesine serdim şimdilik bunu. Şuraya da şunu serdim. Yani gerek bile yok aslında da. Yani dolaba kaldırmak istemedim. Seriverdim gitti. Artık ben de şu mutfağımın manzarasında sizlere veda edeyim.
Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ah, ablalarım, arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. Anca bu kadar video çekebildim. Gerçekten bütün işleri bir arada yürütmek çok çok zor. Hem otel, hem ev, hem iş, o bu derken çok zorlanıyorum. Daha işten geldim, duşa bile giremedim. Siz düşünün. Hemen size az da olsa gösterdim. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.